Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ne çetin bir savaş ya Rab, ölüm bile korkuyor. Bir destan ki uğruna analar bacılar bırakılır. Bir destan ki uğruna canlar feda olunur. Bir destan ki uğruna toprak al kanlara bulanır. Öyle bir destan ki üzerinden tam 107 yıl geçmesine rağmen hala dillerde, zihinlerde, kalplerde. Çünkü uğruna ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım nidalarıyla siperleri dolduran yiğitleri var. Çünkü uğruna çocuğunu bırakıp cephelere koşan bacıları var. Çünkü uğruna bağrını taşlarla dolduran anaları var. Çünkü uğruna savaşan Antep'ten Urfa'ya, Edirne'den Kars'a, her vilayetten insan var. Bu öyle bir yolculuk ki sonunda vatan hürriyeti var. Sene 1915 ve bir ilan, Çanakkale Harbi başladı ve her yerden akın akın şehadete koşan Mehmetçik. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli ilkesiyle Anadolu'nun bağrından aşkla düşmana karşı yürüyen Mehmetçik. Bir karış toprak verilmez, verilemez diyen Mehmetçik ve dillerde bir söz: Çanakkale geçilmez, geçilemez. Çanakkale zaferi, vatan topraklarını korumak için şahlanan bir ulusun unutulmaz destanıdır. Çanakkale, yedi düvele karşı iman ve inancıyla dur diyen koca yürekli yiğitlerin kanlarıyla yazdığı destanıdır. Çanakkale, Malazgirt'te Alparslan, İstanbul'da Fatih, Kudüs'te Selahaddin gibi Çanakkale'de nice Mehmetçiğin nice zorluklarla yazdığı şanlı destanıdır.
Yoktu ekmeği aşı, yoktu toprağı taşı. Çanakkale'yi taşımıştı sırtında mangal yürekli bir onbaşı. Kazanmanın sırrını git ara, Çanakkale ufkunda, Sakarya toprağında. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahraman peri, bu yolda herkes bir ey delikanlı. Diriler şerefli, ölüler şanlı.